Merhaba arkadaşlar. Asitler, bazlar ve tuzlar konumuzun bazlarla ilgili bilgileri aktardık. Şimdi bazlarla ilgili soru çözümüyle devam ediyoruz. Evet, birinci sorumuz. Bazlarla ilgili hangileri doğrudur diye sormuşuz. Bakalım. Sulu çözeltiler elektrolittir. Evet, asitler, bazlar sulu çözeltiler elektriği iletir demiştik. Sulu çözeltisinde H iyonu bulunmaz demiş. H iyonu da bulunuyor, OH da bulunuyor. Ancak kimin büyük olduğu zaman baz olacaktı? OH'lar H'tan büyük olursa adı baz oluyordu. O zaman 2 nedir? Yanlıştır. OH eksi iyonu sayıları tesir değerliğini verir. OH eksi iyonların sayıları tesir değerliğini verir ifadesi arkadaşlar. Suda iyonlarına ayrıştığı zaman OH eksi iyonları tesir değerlerini verir. İyon sayıları dediği için bunu doğru kabul edebiliriz. Suda kısmında yani bu. Aktif metallerle H2 gazı açığa çıkartır. Bu da nedir? Bazlarla ilgili dediği için bu ifadem nedir arkadaşlar? Yanlıştır deriz. Hangilerinde H2 gazı açığa çıkmaz? Magnezyum yarı amfoter bir metal mi? Değil. Amfoter olsaydı bazla tepkime verirdi, bir yanlıştır. Lityum amfoter mi? Değil arkadaşlar. Bu da gitti. Peki alüminyum amfoter mi? Evet. Al sana papuç. Zannetme carıktaki tekerlemedeki metallerimiz bazlarla tepkime verir. Buradan H2 gazı açığa çıkar deriz. Peki çinko? Evet. H2 gazını çıkartır. Ve SN? Evet. Ancak SN'nin yanındaki kim? Zayıf baz. Zayıf baz olduğu için hayır diyeceğiz. Kuvvetli olsaydı tepkimemiz vardır diyecektik arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. Hangileri doğrudur diye sormuşuz. Baryum hidroksit çözeltisini vermiş. OH eksi iyon sayısı H iyon sayısından fazladır. Şimdi OH eksiler H'tan fazla olursa bunun anlamı ne oluyor arkadaşlar? Baz olmuş oluyor. Peki baryum hidroksit baz mı? Evet, ortama OH iyonlarını vereceği için bir doğrudur. Baz olduğu için ele kayganlık hissi verir. 2 nedir? Doğrudur. Peki berilyum hidroksit çözeltisinden daha kuvvetli bir bazdır demiş. <clears throat> Pardon. Berilyum arkadaşlar ikinci periyodun ilk elementi. Şimdi baryum da ikinci periyotta ama daha altlarda. Peki aşağıya doğru çapla nasıl orantılıydı bu? Doğru orantılıydı değil mi? Aşağıya doğru çap arttığına göre o zaman baryum hidroksit berilyum hidroksitten nedir? Daha kuvvetlidir deriz. Çözeltiye asit ilave edilirse OH iyon sayısı artar demiş. Şimdi ben çözeltiye asit ilavesi yapıyorum. Formik asiti. H'lar mı gelecek? H'lar OH çözeltisi OH'lar ne yapacak? Derişimini azaltacak. OH iyon sayısını arttır dediği için bu ifademde nedir? Yanlıştır deriz.
Hangilerinin bilinmesi yeterlidir diye sormuşuz bir maddenin baz olduğunu kanıtlamak için. Yapısında OH bulunması. Şimdi arkadaşlar biz bunu bazlar konusunu anlatırken söylemedik. Şimdi söyleyelim. Yapıda C ve H varsa nasıl birleşik oluyordu bu? Organik birleşik oluyordu. Peki organik birleşikte mesela C2H5 OH dediğim zaman, şimdi OH buna da bağlı ama bu bir alkoldür. Yani baz <clears throat> değildir. O zaman ben bu ifadeyi doğru kabul edemem. Yani yapısında OH bulunduranlara her zaman bazdır diyemem. Biri gitti. Suda çözündüğü zaman ortama OH iyonu vermesi. İşte bunu ortama OH verenlere baz dediğimiz için kabul ederiz. Asitlerle tepkime vermesi demiş. Asitlerle sadece bazlar tepkime vermiyor. Metaller de tepkime veriyor. Bunu da alamıyorum. Turnusol kağıdının rengini maviye çevirenler, evet turnusola etki edenler kimlerdir? Bazlardır. Bu ikisi yeterlidir deriz. Hangileri nötralleşme tepkimesidir? Nötralleşme olabilmenin şartları nelerdi arkadaşlar? Asit olacaktı, baz olacaktı, bir de suyumuz olacaktı. Evet, asit var mı? Baz var mı? Peki buradan su nasıl çıkacaktı? Asitten H, bazdan OH. O zaman buradan su çıkacağı için bu nötralleşmedir derim. Yine şu asit, şu da baz. Peki asitte H'ım var, bazda da OH'ım var. Buradan da su çıkar. Nötralleşmedir. Yine şu asitim, buradan H'ı alacağız. Peki şu da baz olduğu için buradan da OH'ı alacağız. Buradan da su çıkar. Ancak NH3'te asitte H var ama NH3 zayıf bazda oksijen var mı? Yok. O zaman buradan su çıkmaz deriz. Peki hangileri baz içeriklidir diye sormuşuz. Deterjanlar baz mıydı? Evet. Sabunumuz? Evet söylemiştik. Diş macunu. Ancak zaç yağı dediği kimdi? H2SO4, yani bu bir asit kısma girer. Evet, 7. soru, bazlık kuvvetlerini kıyaslayınız diye sormuşuz. Bazlık kuvvetlerine baktığımız zaman şimdi arkadaşlar. Evet, berilyum. Atom numarası kaç? 4. 2'ye 2, 2A grubu 2. periyot. Magnezyum. Hani bunları OH'lara bakmayacaktık zaten. 2, 8, 2. Bu da 2A grubu 3. periyot. Peki kalsiyum 20. 2, 8, 8, 2. Bu da 2A grubu 4. periyot. Peki aşağıya doğru çap arttığı için bunları artar mı demiştik. Bu durumda şimdi arkadaşlar en altta kim çıktı? Kalsiyum. O zaman en büyük 3. Sonraki kim? 3. periyotta magnezyum. Sonra kim? Berilyum. Yani sıralama 3, 2, 1 diye gider. Peki hangileri suda kısmen iyonlaşırdan kastım neydi? Zayıf arayacaktık arkadaşlar. Hangisi zayıftır diye soruyor. Peki magnezyum hidroksit zayıf mı? Değil. Bazdır ama zayıf değildir. Bunu alamam. Bu kim? Alkol. Alkoller zaten nötrdür. Suda kısmen iyonlaşmaz bile. Girdiği gibi çıkar. Moleküler çözünür. NH3 evet zayıf bazdır.
Bunu alırız. Peki şu metilamin, hani organik bileşiğe NH2 bağlı olursa da baz oluyordu. Bu da nedir? Yine zayıftır. Zayıflarımızı bilirsek suda kısmen iyonlarına ayrışır diye bilebiliriz. Geldik bir diğer örneğimize, sorumuza 9. Formülü sodyum hidroksit olan madde için 1. Yaygın olarak sudkostik olarak bilinir. Evet, sodyum hidroksite biz kısaca ne demiştik? Sudkostik. O zaman 1 doğrudur. Amfoter metal ile tepkimeye girerek H2 gazı açığa çıkartır. Kendisi nedir? Bazdır. Bazın şartı amfoter. O zaman 2 de nedir? Doğrudur. Kezzap ile tepkime verir. Kezzap dediğimiz kimdi? Sülfürik asitti. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Tesir değerliği 1'dir. Ortama vereceği OH sayısıydı. Evet, sodyum hidroksiti suda ayırırsak kaç tane OH çıkıyor ortama? Bir tane OH çıkıyor. O zaman tesir değerliği nedir? 1'dir deriz. Yani hepsi doğru olmuş oluyor. Geldik. Şekildeki kaplar üzerine belirtilen maddelerden bir miktar ekleniyormuş. Buna göre kaplardaki çözeltilerin pH değerinin değişimini bulunuz demiş. Peki bizim kaplarımızda birinci kapta ne var? Su var. Saf su var. Peki saf suyu şöyle pH'ını yaparsam. Saf su dediğim nedir? Nötr müdür arkadaşlar? Şuradayım yani. O zaman yukarıdan ne geliyor? Sodyum hidroksit yani baz geliyor. Peki ben suya baz ilave edersem pH'ı bu tarafa doğru çektirmez miyim? O zaman birincide pH ne yapacak derim? Artar derim. 2'deyim. Şimdi 2'deki kabım ne? Asit çözeltisi. Ona ne ekliyorum? Su. Asit dediğim şu aralıklarda arkadaşlar. Hatta kuvvetli asit şuralarda bir yerlerde. O zaman ben buna saf su ilave edersem yine onu bu tarafa doğru ne yapar? Çektirecektir. O zaman bu da ne yapacak? pH değerini arttıracak. 3 dediğim kim? Baz çözeltisi. Şuradayım bu sefer. Kuvvetli baz bu taraflardayım. Peki baza ne ilave ediyorum? Nitrik asit. O zaman ben onu aşağıya doğru çektirmiyor muyum? Bu durumda ne yapacaktır arkadaşlar? Azalır deriz pH'ımız. Evet, bir diğer sorumuz. Hangileri doğrudur diye sormuşuz arkadaşlar. Bakalım ne için sormuşuz. Evet, borudan, birinci borudan bunları gönderiyormuşuz. Birinci kabımız HCl ne kabıdır arkadaşlar? Kendisi asit kabı. İkinci kabımız kalsiyum hidroksit, yani ne kabı olmuş oluyor bu durumda? Baz kabı. Birden göndereceğiz, ikiden çıkartacağız biz bunu. O zaman birinci borudan A kabına CO2, NH3, N2O gazları gönderiliyor. Buna göre A kabındaki N2O ve CO2 gazları değişime uğramadan B kabından çıkar diyor 2 numaradan. O zaman şimdi bakalım bu ikisiyle tepkime vermemesi için ne olması lazım? Nötr olması lazım ya da soy gaz olması lazım ki iki kapta da tepkime vermesin, B kabından çıkıp gitsin. O zaman CO2'ye baktığımız zaman şimdi arkadaşlar Hani oksitlerimiz vardı, periyodik cetvelde söylemiştik, hatırlar mısınız? Ametal ve oksijen varsa ne özellik gösterecekti? Oksijence zengin bileşikleri asit özellik gösterecekti. Ama oksijence zayıf olanlar N2O'daki gibi arkadaşlar, bunlar da zayıf özellik, sayısı az olduğu için bunlar da nötr özellik gösterecekti. Aslında bunu burada oksit çeşitlerini vereceğiz. Orada daha net anlayacaksınız. Oksijence zengin olanların ametallerin asit, ametallerin fazla olması, zengin olması nötrlüğe sebep oluyor. O zaman CO2 asit, NH3 zaten nedir? Bazdır. Bu durumda geriye ne kaldı? N2O. N2O da nedir arkadaşlar? Nötrdür. Şimdi CO2'yi gönderirsem asitle tepkime vermez zaman gelir buradan, şu borudan geçer, bazla tepkime verir. O zaman çıkıp gidemez. NH3'ü gönderirsem arkadaşlar baz olduğu için asitle tepkime verir, B kabına geçemez. Ama nötrü gönderirsem ne bununla ne bununla tepkime verecek. O zaman A kabına değişime uğramadan N2O nötr olduğu için CO2 de asit olduğu için evet A kabında tepkimede uğramadan B kabına geçebilecek olanlar sadece bu ikisidir. O zaman birincisi nedir? Doğrudur deriz. 2. CO2 gazı B kabında tutulur. CO2 asit olduğu için B kabında tutulacak. B kabı bazlı. İkinci borudan sadece N2O çıkar. Evet, bu borudan çıkıp gidebilecek olan sadece nötr olan N2O'dur. O nedenle üçü de doğrudur deriz. Bir kapta bulunan NH3 çözeltisine H2SO4 çözeltisi eklendiği zaman hangileri doğru olur diyor. Şimdi senin kabında ne var? Baz bir çözelti var. Bu baz çözeltisine biz ne ilave edecekmişiz arkadaşlar? Asit ilave edecekmişiz. Peki benim baz çözeltimde pH aralığım şurası 7 ile 14. Şu arada mıyım şu anda? Peki ben buna asit ilave ediyorum. O zaman pH'ı bu tarafa doğru ne yaparım? Çektiririm. Yani azaltmış olurum arkadaşlar. O zaman bir nedir? pH değeri artar demiş. Yanlış, azalır. Tuz ve su oluşur demiş. Bakalım. Tuz ve su mu oluşuyor? Şimdi tuz oluşmaya oluşur. Biri baz biri asit, ancak su oluşabilmesi için asitte H var. Bazda OH'ın var mı? Yok. O zaman buradan su oluşmaz. 2 de nedir? Yanlıştır. Peki oluşan karışım elektriği iletir demiş. Tuzlar arkadaşlar elektriği ne yapacaktır? İletir diyeceğiz. Sadece burada 3 doğrudur diyebileceğiz.